Adil bir çözüm için geri sayım. Nafakaya ayrı dava olacak. Ömür boyu nafaka bitiyor artık. Yani böyle sen evlen, bir yıl iki yıl sonra ayrıl, sonra ömür boyu yirmi, otuz, kırk, elli yıl nafaka öde. O dönem bitiyor. Şahıs da nafakam gider diye iş bulup çalışmıyor veya gizli kaçak çalışıyor. Ömür boyu nafaka bitiyor. Kadını ve erkeği mağdur etmeyecek sistem geliyor. Boşanırken mal paylaşımı, nafaka, tazminat ve velayet ayrı dava olarak görülecek. Yani şahıs evlendiğinden itibaren evlendiniz değil mi? Yani kadın veya erkeğin önceki mallarının paylaşımı yani evlendiği kişiyle olmamalı. Evlendiği andan itibaren elde edilecek mallar yarı yarıya ortak olmalı. Değilse çok kurnazca gelip de seksen yaşındaki adamla yirmi beş yaşındaki kadın evleniyor. Bu suyun akışına ters. Evleniyor. Amaç nedir? Adam zengindir, malına çökmektir. Yani çok taktiksel şeyler çeviriyorlar. Bence bu nafakadır. Boşanmayla ilgili konularda hakikaten bir reforma ihtiyaç vardır. Burada Türkiye Gazetesi de bunu manşetine almış vaziyette.